Bu gördüğünüz üçlü. Sahnede K-pop idolü, savaşta iblis avcısı. Peki gerçek dünyada nasıl görüneceklerini hiç merak ettiniz mi? Ateş saçlı savaşçı Mira. Takımın ateş saçlı savaşçısı. Sahneyi sallayan güçlü karizma. Peki gerçek dünyada? Üst seviye idol enerjisi, parlak saçlar ve tam bir sahne komutanı havası. Buz keskinliği Zoey. Turkuaz zırhı ve kristal büyüsüyle ekibin stratejik beyni. Hızlı ve ölümcül. Gerçek dünyadaysa şirin ama keskin yüz hatları, K-drama yıldızı gibi cool bir aura ve modern idol stili. Sessiz fırtına Rumi. Takımın gizemli ve sakin lideri. İçe dönük ama inanılmaz güçlü. Gerçek dünyada doğal makyajlı, derin bakışlı ve sessiz ama etkili idol vibe'ı taşıyan bir görünüm. Peki sen hangi formunu daha çok sevdin? Animasyon mu, gerçek dünya mı? Yorumlara yaz.
Yok olursun bizi dinlerken, çıkamaz melodi zihninden. Otur izle şovumu ve salyaları sil. Bu iş böyledir.